Su sorumluluktur.
Efendim canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi konuğum Biosas Biyolojik Çözümler Kurucu Ortağı Sayın Alican Yılmaz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle nasılsınız, nasıl geçiyor fuar?
Teşekkürler, gayet iyiyiz. Fuar da gayet iyi geçiyor. Oldukça ilgiden memnunuz. Burada olma şansını verdiğiniz için de teşekkür ederim sizlere.
Peki bilmeyenler için Biosas Biyolojik Çözümler ne gibi ürünler üreterek üreticilerimizin yanında olmaktadır?
Biosas öncelikle Manisa'da kurulu bir bitki besleme üreticisi. Biz aslında dünyada biyostimülant diye geçen kimyasal ve organik gübreler dışında üçüncü kategori olan bitki besleme ürünlerini üretiyoruz. Bunlar biyolojik kaynaklı bitkilerin strese karşı dayanımlarını ve verim artışlarını sağlayan çeşitli ürünler. Biz de burada tamamen kendi teknolojisine sahip patentli üretim yapan bir firmayız.
Peki bu konuyu biraz açmak isterim ben. Biliyorsunuz tarımda çok önemli sorunlarımız var.
Hı hı.
Su güvenliği, topraklarımızın maalesef pH'ları yükseliyor, organik maddeleri düşüyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu noktada bu tarz ürünler bizim için bir çözüm olacak mı? Bu çözüm yolundaki görüşleriniz nelerdir?
Hı hı. Buğra Bey, öncelikle bir aslında tarihsel olarak gelirsek, kimyasal gübreler aslında insanlık tarihinin en önemli buluşlarından biri. Yükselen nüfusu besleyebilmek amacıyla tarımsal verimliliği belki onlara kadar katlayan bir buluş. Fakat uzun vadeli kullanımda kimyasal gübrelerin aslında iki ucu keskin bir bıçak olduğu da yavaş yavaş görülmekte. Bu ne açıdan iki ucu keskin bıçak diyoruz? Öncelikle dediğiniz toprak sağlığı, topraktaki biyoçeşitlilik, toprağın kendi doğal tuzluluğunun pH'ının bozulması gibi şeyler. Bunun dışında salgılanan sera gazlarıyla beraber her sene daha fazla sıcak stresi yaşanması, kuraklık, susuzluk gibi çeşitli negatif etkiler görülmekte. Artık tarımda kimyasal gübrelerle çözülemeyecek çeşitli sorunlar yaşanmaktadır. Bu aşırı sıcaklardan verim düşüşleri ve her sene daha kötüye giden şekilde devam etmektedir. Bu tarz sorunların çözümleri de artık daha inovatif, biyolojik kaynaklı ve sürdürülebilir olan biyostimülant kategorisiyle çözülmektedir. Biz kendi firmamız adına şunu yapıyoruz. Bitkiler stres altına girdiklerinde veya daha iyi şartlarda kendi potansiyellerine yaklaştıklarında, büyümeleri yavaşladığında onları daha çok büyümeye teşvik edici geleneksel gübreler dışında etken maddeler içeriyoruz. Dolayısıyla genel anlamda hem verimlilik hem de stres durumlarında büyümenin etkilenmemesini sağlıyoruz.
Zaten şu andaki yaptığımız üretimlerde aynı şeyi yaparak farklı sonuç elde etmemiz mümkün değil.
Evet.
Çünkü kimyasal gübreyi çalıştıracak su kaynağına ve yağmur ihtiyacımız var ama yağmurlar yok.
Hı hı.
Dolayısıyla burada bazı çözümler üretmemiz gerekiyordu. Bu noktada da sizin sunduğunuz çözümler bitkilerdeki hem stresi azaltıyorken hem de bitkiyi beslemesini sağlıyor diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Hatta şöyle söyleyeyim. Bizim ürünlerimiz düzenli kullanıldığında kimyasal girdiler de %30'dan %50'ye kadar azaltılarak verim aynı tutulabiliyor veya arttırılabiliyor. Dolayısıyla daha sürdürülebilir bir tarım operasyonu gerçekleşebiliyor.
Peki ürünleriniz özellikle damlamadan mı verilmesi gerekiyor yoksa yapraktan ve damlamadan beraber kullanım mı gerektirir?
Bizim ürünlerimizin hepsi sıvı, hepsi damlama ve yapraktan uygulanabiliyor. Sadece Start ismindeki köklendirici ürünü daha yapraklar çok gelişmemiş aşamalarda uyguladığımız için damlamadan tavsiye ediyoruz. Ama onun dışında tüm ürünler damlama ve yapraktan kullanılabilir diyebilirim.
Peki ürünlerde en büyük sorunlardan bir tanesi de hasat edildikten sonra ihracat yapılırken kapıdan dönme. Neden kapıdan dönüyor? Üzerindeki kimyasal kalıntılardan kapıdan dönüyor. Bu noktada ürettiğiniz ürünler üreticilerimizin ihtiyacını giderebilecek mi?
Bizim ürettiğimiz ürünler biyolojik kaynaklı ve organik olduğu için dediğiniz böyle zararlı katkı problemlerinden zaten arındırılmış şekilde geliyor. Bunun dışında baştan bahsettiğimiz kökten erken vejetatif aksamdan, yani yeşil aksam gelişiminden sonra çiçek tutumu, meyve tutumu gibi faydalar olduğu için daha dirençli bitkiler daha az ilaç kullanımı da getiriyor. Aynı insandaki gibi bünyesi daha güçlü bitkiler daha az hastalanıyor, daha az ilaç kullanımı gerektiriyor. O açıdan da dediğiniz gibi daha faydalı, daha sürdürülebilir ve belki bizler veya çocuklarımız için daha sağlıklı şekilde bir üretim yapılabiliyor.
Hem de bu çözümler toprağa karıştığı zaman toprağı kirletmek yerine topraktaki biyolojik mikroorganizmaların da artışını sağlayarak aslında rejeneratif tarım dediğimiz bir uygulamayı da gerçekleştiriyoruz diyebiliriz.
Tam olarak öyle diyebiliriz. Zaten mesela toprak analizleri yapıldığında birçok gerekli besinin toprakta gereğinden bile fazla olduğunu ama bitkiler tarafından alınamayacak şekilde bulunduğunu görüyoruz. Bunun aslında toprakta doğal yollarla çözümü var. Toprak biyoçeşitliliği, oradaki mikroorganizmalar uzun vadede toprakta bu kullanılamaz besinleri kullanılabilir hale getirebiliyor. Fakat baştan konuştuğumuz aşırı kimyasal kullanımı topraktaki bu faydalı canlılığı azalttığı için bunlar yapılamıyor. Uzun vadeli bu şekilde organik ve sürdürülebilir çözümler dediğiniz şekilde toprakta halihazırda bulunan besinlerin ve faydalı Bitkinin alabileceği elementlerin de kullanımına olanak sağlıyor.
Peki son olarak da şunu sormak istiyorum sizlere. Üreticilerimiz kimyasal gübre kullanmadığı zaman bazen ön yargılardan dolayı aynı ürünleri alamayacaklarını, yüksek tonajlara ulaşamayacakları bazı kanaatleri var. Bu konuda biyolojik çözümler, biyolojik bitki besleme ürünleri aslında kimyasalın tam olarak yerine geçebilecek mi ve bu soru işaretlerini ortadan kaldırabilecek potansiyele sahip midir?
Çok büyük kısmıyla önüne geçebileceğini söyleyebiliriz. Burada hiçbir şey olmasa bile çok ciddi miktarda kimyasal kullanımının azaltılacağını tüm akademik çalışmalar, bizim tüm saha çalışmalarımız gösteriyor. Sıfır kullanılır diye bir iddia direkt söyleyemem ama çok daha azıyla çok daha fazlası yapılabilir. Bunu net olarak söyleyebiliyoruz.
Bu da aslında üreticilerimiz açısından hem de ihracat yapmak istediğimiz noktada elimizi çok güçlendirecek bir joker olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, çok doğru.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak eklemek istediğiniz şeyler var mı?
Son olarak eklemek istediğim şey şu. Biz geleneksel olarak her seneyi kurtarıp sonraki seneleri pek düşünmeden bir tarım yapıyoruz. Bu da zamanla dış etkenlere daha hassas, daha bazı seneler verim kaybedebilen bir tarım operasyonu getiriyor. Sürdürülebilir tarımın uzun vadede maddi olarak da daha iyi, daha pozitif olacağını söylemek istiyorum. Dolayısıyla umarım ilerleyen senelerde Türkiye bu yöne daha fazla dönüş sağlar.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık.
Çok sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, bizden ayrılmayın. Yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor.
Kalite ve güvenden ödün vermeyen Ege Yıldız her zaman Türk çiftçisinin yanında. Su sorumluluktur.